Buradan artık yoğun bakıma giriyoruz. Önceden ameliyathaneydi, şimdi yoğun bakım. Buyurun.
Yoğun bakım tavanına bakarak yatmak çok zor bir şey.
Kaybettik yani hastayı. Az önce evet buradaydı. Çok da genel durumu ağır kötü bir hastamızdı. Ama döndürülemedi.
Ya biraz önce konuşurken orada bir hasta yatıyor, o hasta öyle mi?
Evet.
Şimdi kaybettim.
Evet.
Hocam, ekibi, doktorlar, büyük çaba var. Gerçek söylüyorum. Hemşireler, hasta bakıcılar geri getirmek için, şey yapmak için, yani ayakta tutabilmek için çok uğraşıyorlar.
Ama bu günler geçecek ve bu günler geçtiğinde biz de diyeceğiz ki oradaydık ve elimizden geleni yaptık.